Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fede. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games'in 3. bölümüyle karşınızdayız. Bugün yanımda Yusuf var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Taş kılıç.
5 more hours, we're just getting started.
Helalsin.
Hop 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 hop. Şu taş kılıçları kesmek istiyorum.
Onu kes kanka, onu kes.
Öleceğim.
Bunu lan arkadaşım.
Kaç kaç kaç.
Kaç kaç.
Öldürür vallahi o adam. Diamond'ın var mı? Dur şu afıkları bir öldüreyim ben.
Kılıç.
Şu afıkları bir öldüreyim ben. Eğer AFK challenge yapanlar için de kusura bakmayın. Bu arada şeyin sesi az geliyorsa kusura bakmayın. Yusuf'un.
Evet, kusura bakmayın arkadaşlar. Mikrofonda bir sıkıntı oldu çünkü nedense.
Senin yüzünden. Taş kılıç. Taş.
Ama aferin sus kes.
Taş sword'um var.
Arkadaşlar video like ve yorum atmayı unutmayınız.
Aynen.
Adam beni kesiyor, adam beni kesiyor.
Nerede?
Arkandayım, adam beni kesiyor.
Öldüm.
Alırsın onu.
Öldüm öldüm. Yarım kalp. Kaç sen kaç.
Öldün.
Ben de öldüm. Öleceğim daha doğrusu. 1,5 kalbim var. 2 kalp.
Başarabilirsin.
Kaçacağım ben. Neyse arkadaşlar, şey olduğu için de kusura bakmayın Yusuf. 3 kalp nedir arkadaş? Adama vuramadım orada.
Kanka sesin gitti. Sesin daha demin gelmedi hiç.
Tamam. İnternet sorunudur o. Büyük ihtimalle.
Kanka öldün mü sen?
Hayır. Ama öleceğim, adamlar geliyor. Büyük ihtimalle ama başarabilirim bunu. Kendime güveniyorum. Biz of full setim, ölmem artık.
Oh iyi. Oh iyi. Bir tane adam geliyor sana doğru.
Gelsin, durumu nasıl?
Bakayım. Hemen bakıyorum, bekle.
Arkadaşlar bugün konum yok.
Oha, demir set.
Değil mi ben? Ben demiştim.
Demir set ve demir kılıç.
Kim nerede? Kim? Ve nerede? Aa dur, şu adamı öldüreceğim ben.
Alırsın hadi. Daha parkuru yapamıyor. Daha parkuru yapamıyor. Vur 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 vur. Helalsin G.
Bu adam seni öldüren adam değil mi?
Aynen.
Tamam neyse, bu da aradan gitti.
Eyvallah.
Şöyle bir envanter düzenlemesi yapayım da. Sıkıntı olmaz.
Arkadaşlar videoya like ve yorum atmayı unutmayın.
Aynen. Ben söylemeyi unutsam sen hatırlatıyorsun. Eyvallah.
Bir şey değil kanka. Emeğe saygı.
Kullandığım texture pack'i de aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar.
Bu serverın IP'sini de unutma. Unutma.
Aynen. Aynen zaten açıklama kısmında.
Her şeyi ben niye hatırlatıyorum?
Açıklama kısmında veriyorum zaten oğlum.
Olsun. Ben yine hatırlatayım. Baksınlar. Bakmayan olabilir mesela, değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar şöyle bir şey de söyleyeyim. Serverda yani hile var. Lag da var.
Aynen, serverda şu anda bir hata var. İnşallah da düzeltirler. Yoksa oynayamıyoruz.
Evet.
Oyuna girmekte de aynı bir zorluk çekmişiz. Öyle bir zorluk değil.
Evet. Ama düzeltilir büyük ihtimalle.
Ha, düzeltilir ya. Ben BlackPvP'ye güveniyorum.
Aynen.
Ama bugün bayağı sövdüm. Kusura bakma BlackPvP.
Hak ediyor bazen. Kanka adamların durumlarını söylüyorum.
Evet.
Bir tane, bir dakika. Bir tane iyi adam var. Adam iyi yani.
Bana okun var.
Seti falan iyi, güzel.
15 tane okum var.
Ondan sonra bir tane full set var. Bir tane cılız var, cıbıl.
Tamam. Aynen.
Bir tane de idare eder bir seti var.
Cıbıldak.
Setini söyleyeyim. Demir ve kaskı ve botu demir. Bir tane chest plate'i altın. Ondan sonra başka. Bir tane
Cıbıldaklar. Aa, dur dur dur. Cıbıldak mı o?
ne cıbıl var.
Cıbıldak buldum galiba.
Cıbıldak mı? Bakayım.
Aynen. Cıbıldak mı o zaman? Hayır. Full demirmiş. Demirmişsin sen.
Vur, jitter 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 alırsın alırsın jitter.
Demirmişsin sen. Demirmişsin. Ah!
Oh, alırsın alırsın. Oh.
Ölmedi.
Hadi.
Ölmedi. Ölümsüz.
Helalsin GG. Gapple al, gapple al, gapple ye. Adam gelebilir.
Geliyor mu ona bak sen. Adam geliyor mu?
Tamam sen içeride dur, canını da yükselt.
Adam 4 kalbim var.
Ha tamam o zaman.
O demir kılıç.
Adamdan çıkan seti falan giy. Ne bileyim bir şey yap. Demir kılıcı.
Cıbıldak adam.
Attığın şeyleri geri alıyorsun.
Aynen biliyorum. Arkamda ağaç varmış. Oha, kaç tane kanıtım var. Birleştireyim şunları. Şöyle şunu şöyle. Oltamı kullanmadım ben orada. O yüzden ölüyordum. Ve adam oha, diamond sword yapacağım ben. Crafting nerede var?
Tamam. Çöplerini at, öyle yaparsın.
Çöplerimi attım. Hadi bir crafting. Yokmuş. Craft bulmam lazım benim.
Sesin kısıl. Ay sesin gitti.
<clears throat> Geldi mi?
Hah geldi.
Ya ben bu şeyi bilmiyorum ki. Biliyorum da çok bilmiyorum. Cıbıldak.
Cıbıl var bir tane.
Videonun
İki tane cıbıl var. Bir tane ha o sen misin? İki cıbıl bir tane set var.
Tamam, ben bunu video başlığı koyacağım. Cıbıldaklar.
Aa cıbıl vs set kapışıyor. Cıbıl yendi.
Cıbıldaker mı?
Yok hacker değil. Adam AFK gibi bir şeydi. Bir jitter yaptı. Aha cıbıl vs cıbıl kapışıyor. Adam arkasından geldi. Cıbıl diğer cıbıl yine aldı. Oo cıbıl. Cıbıl sağlam.
Nerede o, nerede?
Cıbıl set giyiyor. Cıbıl set giyiyor aga. Aga cıbıl full set oldu.
Oğlum ya, benim elmas kılıç yapmam lazım.
Çabuk yok. Çabuk yap.
Ya şey yok.
Setini söylüyorum. Setini söylüyorum. Kaskı ve ayakkabılığı demir, chest plate ve pantolonu altın.
Tamam. İyi, güzel mi durum? Kılıcı ne?
Kılıcı taş veya demir. Demir kılıcı.
Tamam. Öldürür müyüm? Hadi bakalım inşallah alamam.
Senin bilek gücüne göre hesaplıyorum.
Alamam.
Düşünüyorum.
Alamam.
Buluyorum. Öldürdün.
Aslında.
GG. Ben direkt GG yazıyorum.
Bir de hacker çıktı. Oğlum ölürüm şimdi bak.
Yok yok, sıkıntı yok, ben sana güveniyorum yani.
Hacker'sa görürsün yalnız.
Ben biliyorum. İyi geçirdi o da.
Adam alacak adam alacak, kendime güvenemiyorum.
Nasıl güvenemiyorsun? Ben o kadar şey dedim.
Ya da güveniyorum. Oxfam'ın gücü. Oxfam'ın gücü.
Yapıştır yapıştır. Kaç tane fenisim var? Vur vur. Helalsin GG. Ben biliyorum ya.
Evet. Evet işte bu. Adam hacker'dı yalnız ha. Oha 18 tane demir.
Yuh.
Evet.
Set yaparsın lan.
Aynen neyse.
<laughs>
Neyse arkadaşlar bugünlük de video bu kadardı. Görüşmek üzere, hoşça kalın.